Erkek Tayt'ın kanalından çok isterseniz başka videolar çekeyim. Şimdilik bir yere geldim ben. Buraya da bir izleteyim. Yine şöyle üç çizgili şeye basıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan şöyle yazan şey buranı basıyoruz. Ve böyle kullanıyoruz. Şöyle dışından da göstereyim ben. Böyle dışından. Eğer burada üst falan değiştirmek bana bunlar değiştirme falan. Ama üst değiştirme var bu sefer. Arkadaşlar bu arada videolarına çıkan sesi gerçek şeyin sahibi bizim kuşumuz, yani papağanımız adı Zühtü. Neyse, burada ne basıp yine üstleşebilirsiniz. Burada istediğiniz işler var. Buna basıp, buna basıp, buna basıp her şey yapabilirsiniz. Ben bu kadar videom sadece arkadaşlar. Neyse, diğer videomu bir şey yaparım. Görüşmek üzere. Bay bay.